Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlangıç seviyesinde yeni gramer konularını öğreneceğiz. seksen üçüncü ünite. A little, a few. A little arkadaşlar sayılamayan ifadelerde az anlamında kullanılır. A few sayılabilen ifadelerde az anlamında kullanılır. İkisi de az anlamındadır. Kullanım alanları farklı. Şimdi a little ve a few arasındaki farkları yavaş yavaş öğrenmeye başlayalım. A little water, biraz su. Gördüğünüz gibi sayılamayan. A little time, biraz zaman. A little money, az para. A little soup, az çorba. Burada birazı az olarak kullanıyoruz. Yani az miktarda. Sayılabilenlerde ne kullanıyorduk arkadaşlar? A few ifadesini kullanıyorduk. A few books, az kitap. A few people, az insan. A few questions, az soru. A few days, az gün. Şimdi e, bunların örnek cümlelerle kullanımını görelim. Az ifadesi de kimine göre azın e, tanımı değişebilir arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. Yani bu da aklımızda bulunsun. Yani azın yorumu farklı olabilir kişiye göre de. She didn't eat anything but she drank a little water. O hiçbir şey yemedi fakat az biraz su içti. I speak a little Spanish. Ben azıcık İspanyolca konuşurum. Can you speak Spanish? İspanyolca konuşabiliyor musun? A little. Yani biraz anlamında kullanılıyor. A few, some but not many. Yani az fakat çok değil. Biraz fakat çok değil anlamında. Last night I wrote a few letters. Dün biraz birkaç mektup yazdım. Yani az yazdım. We are going away for a few days. Biz birkaç günlüğüne uzaklaşıyoruz. I speak a few words of Spanish. Birkaç İngilizce, İspanyolca kelime konuşabiliyorum. Are there any shops in the village? Kasabada, köyde e, hiç dükkan var mı? Yes, a few. Yes, evet birkaç, az yani. Şimdi a few ve a little'ın e, biraz anlamında fakat çok fazla olmadığını anlatmak istediğimiz ifadelerde kullanıyorduk. A few ve a little'ın başındaki a ifadesini kaldırdığımız zaman arkadaşlar little ve few olur. Bunlar da gene kullanım alanları aynıdır fakat anlam bu sefer değişiyor. Little ve a little ve few arkadaşlar, sadece little ve few hemen hemen hiç yok anlamında kullanılır. Şimdi örneklerimizde görelim bunu. Little. There was little food in the fridge.
Dolapta çok az yiyecek vardı. Yani hemen hemen hiç yoktu. It was nearly empty. Neredeyse boştu. Very little da diyebilirsiniz arkadaşlar. Very little ifadesini de kullanabilirsiniz. Then yani bu biraz daha little'ı vurgulamak için kullanılır. Daha az, yani ondan daha az olduğunu vurgulamak için kullanılır. Dan is very thin. Dan çok ince. Because he eats very little. Çünkü hemen hemen hiçbir şey yemiyor anlamında kullanılıyor. Few. There were few people in the park. Neredeyse kimse yoktu parkta anlamında kullanılıyor. It was nearly empty. Neredeyse boştu. You can say very few. Yani very few ifadesini kullanabilirsiniz. Hemen hemen hiç yok anlamında. Your English is very correct. İngilizcen çok doğru. You make very few mistakes. Hemen hemen hiç hata yapmıyorsun. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, not ifadesini kullanmamasına rağmen cümleyi çevirirken hemen hemen hiç hata yapmıyorsun anlamında kullandık. Ee, sanki biraz olumsuzluk ifadesi katıyor gibi bu ifadeler. Bunu da dikkatinizi çekmek istedim. Şimdi little ve a little, few ve a few ifadelerinin e, farklarını görmeye çalışalım. A little is positive idea. A little bir pozitif fikri ifade eder. Yani they have a little money. Biraz paraları var. So they are not poor. Bu yüzden zengin, şey, fakir değiller. Yani they have some money demek istiyor burada. Olumlu demek istiyor. Şimdi little düşündüğümüz zaman arkadaşlar, little is a negative idea. Little olumsuz bir anlam katmaktadır. They have little money. Hemen hemen hiç paraları yok. They are very poor. Onlar çok fakirler. Nearly no money. Yani hemen hemen hiç paraları yok anlamında. I have got a little money. I have got little money. I have got a little money diyen adam mutludur. I have got little money diyen adam mutsuzdur. Bunu da e, e, şekillerle, emojilerle göstermiş olduk arkadaşlar. Şimdi few ve a few arasındaki farkı görelim. Sayılabilenlerdeydi bu. Dikkatinizi çekiyorum. A few is a positive idea. Yani a few bir pozitiflik anlam katar. I have got a few friends. Benim birkaç arkadaşım var. So I am not lonely. Bu yüzden yalnız değilim. Ama a few çok anlamında değil. Yani many anlamında değil. Some anlamında kullanılıyor. Ama az olduğunu, yani çok fazla, aşırı fazla olmadığını göstermek için kullanıyoruz. I have got some friends. Birkaç arkadaşım var anlamında. Few ise is a negative idea. Yani few negatif anlam katar. I am sad and I am lonely. Ben üzgünüm ve yalnızım. I have got few friends. Hemen hemen hiç arkadaşım yok. Nearly no friends yani. Yani I have got a few friends diyen adam mutluyken I have got few friends mutsuzdur. Bunu da emojilerle anlatmış olduk arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar seksen dördüncü ünite. Sıfatlarımızı görüyoruz arkadaşlar. Old, eski veya yaşlı. Nice, iyi. Interesting, ilginç anlamında kullanılıyordu. Adjective'lerin yani sıfatların kullanım alanlarını görmeye çalışalım şimdi örneklerimizde. It is a nice day. İyi bir gün. Laura has got brown eyes. Yani kahverengi gözleri var Laura'nın. Şimdi isimlerden önce kullanıldığını görüyoruz arkadaşlar. Sıfatların Türkçe'de de aynıdır zaten. Kahverengi gözlerde olduğu gibi. There is a very old bridge in this village. Bu köyde eski bir ne var arkadaşlar? Köprü var. Do you like Italian food? İtalyan yemeğinden hoşlanır mısın? I don't speak any foreign languages. Ben hiç yabancı dil konuşmuyorum. There are some beautiful yellow flowers in the garden. Bahçede biraz güzel sarı çiçekler var. They live in a modern house. Onlar modern bir evde yaşıyorlar. Have you met any famous people? Hiç ünlü kişilerle buluştun mu? Tanıştın mı? Şimdi farklı örneklerimizi görelim arkadaşlar. A different place. Bir değişik yer. Different places. Değişik yerler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar a different place'te nasıl kullanılıyorsa sıfat, yani yalın halde kullanılıyorsa, bir tek farklı yerden bahsederken different olarak kalıyorsa sıfatın sonu isim çoğulu olmasına rağmen herhangi bir takı almaz. Sıfat yalın olarak kalmaya devam eder. Different places'ta olduğu gibi. Şimdi arkadaşlar be fiiliyle yani am is, am, is, was, are, were gibi ifadelerle e, fiillerin kullanımı, şey, sıfatların kullanımını görelim. The weather is nice today. Hava bugün güzel. These flowers are very beautiful. Bu çiçekler çok güzel. Are you cold? Üşüdün mü? Shall I close the window? Pencereyi kapatayım mı? I am hungry. Ben açım. Can I have something to eat? Yiyecek bir şeyler alabilir miyim? The film wasn't very good. Film güzel değildi. It was boring. O sıkıcıydı. Please be quiet. Lütfen sessiz ol. I am reading. Ben okuyorum. Şimdi arkadaşlar Şimdi arkadaşlar look, feel, smell, taste, sound fiillerinden sonra, yani look görünmek, feel hissetmek, smell koklamak, taste tatmak, sound duymak veya o sesi çıkarmak anlamında kullanılır. Bu ifadelerden sonra arkadaşlar sıfatların kullanımını görelim. You look tired. Yorgun görünüyorsun. Bunlardan sonra gördüğünüz gibi sıfat kullanılır arkadaşlar. Özellikle vurguluyorum. Zarf kullanılmıyor. Zarfları sonradan göreceğiz. Sıfat kullanılıyor. Bu bilgi aklınıza kalsın. I feel tired. Yorgun hissediyorum. You sound happy. E, sesin çok iyi geliyor anlamında geliyor burada. Sound yani iyi ses çıkarıyorsun anlamında. Sesin iyi geliyor gibi. It smells good. O iyi kokuyor. It tastes good. O iyi tat veriyor anlamında. You look tired. Yorgun görünüyorsun. Yes, I feel tired. Evet, yorgun hissediyorum. George told me about his new job. George bana yeni işinden bahsetti. It sounds very interesting. O iyi e, ses veriyor anlamında. Yani it sounds very interesting. Çok ilginç geliyor bana anlamında kullanılıyor burada. Burada sounds derken ses veriyor anlamında ama e, siz bunu çevirirken kullanım alanında da böyle bir cümle kullanım olduğunu göreceksiniz, bileceksiniz. E, cümlelerini zenginleştirmek için bu şekilde kullanacaksınız. It sounds very interesting. Yani o size iyi bir ses veriyor anlamında. Bu bir kalıptır arkadaşlar. Böyle bileceksiniz yani. Bana e, ilginç geldi. İlginç geldi gibi çevireceksiniz. Don't cook that meat. Bu eti pişirme. It doesn't smell good. İyi kokmuyor. Şimdi e, farkları görmeye çalışalım arkadaşlar. Ne ile farkları? Aşağıdaki cümlelerin birbirleri arasındaki farkı görelim. He is tired. He feels tired. He looks tired. He is tired, o yorgun. He feels tired, o yorgun hissediyor. He looks tired neydi arkadaşlar? O yorgun görünüyor. Şimdi çoğullarını görelim bunun. They are American. Onlar Amerikalı. They look American. Onlar Amerikalı gibi görünüyorlar. They sound American. Onlar Amerikalı gibi ses veriyorlar. Yani pronunciation'ları Amerikalı gibi. It is good. O iyi. It smells good. O iyi kokuyor. It tastes good. Onun tadı iyi anlamında. Evet arkadaşlar, burada da yeni gramer konularımızı sonlandırdık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, konularımız çeşitlenmeye başladı. Yani başlangıç seviyesindeyiz ama konuşmamızı zenginleştirebilmek için e, gramer konularında gördüğünüz gibi arkadaşlar zenginleştirmeye başladık. Bunlar artmaya başladı. Ama bunların artması size e, herhangi bir zarar vermez. Sizin anlamanızı kolaylaştırır. Göreceksiniz, okuduğunuz parçaları daha rahat anlamaya başlayacaksınız. Konuşurken daha rahat konuşmaya başlayacaksınız. Yani artık söyleyeceğiniz cümle miktarı, söyleyebileceğiniz cümle miktarı Doğal olarak öğrendiğiniz cümle miktarı arttı arkadaşlar. Kendinizi daha rahat ifade edebilirsiniz. Bunları korkulacak şey olarak, bilginin artmasını korkulacak olarak değil, pozitif olarak düşünün arkadaşlar. Sevinilecek bir konu olarak düşünün. Yani kendinizi ifade etmek için daha çok bilgi bilginiz var. Okuduğunuzu anlamak için daha çok bilginiz var gibi pozitif olarak yaklaşırsanız öğrenmek size daha zevkli gelecektir arkadaşlar. Burada dersimizi bitiriyoruz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlanırsanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.